Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Lucky Block oynayacağız. Yeni videoma hoş geldiniz. Sen de hoş geldin Ninja bebek. Ne yapıyorsun? Nasılsın?
İyiyim abi, sen başlayalım. Ben kırmak istiyorum. Hadi hadi hadi.
Hadi bakayım.
Ben başladım.
Se- Seni bir
Ben arkadaşlar video ne?
he, seni bir yeneyim de gör.
Yenersin yener tabi tabi ben kazanacağım. Hep böyle diyorsunuz da ben kazanıyorum ya.
Arkadaşlar yoruma yazın bakalım kim kazanacak. Hemen tahminlerinizi alalım.
Ben şöyle kıralım.
Ninja bebek,
Bu video kaç like gelsin abi?
videoya hadi sen söyle, istediğin like gelsin.
Beş.
beş. Arkadaşlar bu beşi bence düştü. Bak <laughs> ben bir şey yapmama gerek yok, görüyorsunuz kendisi bile ölüyor. Böyle bir ezik.
<laughs>
Eziksin. Arkadaşlar hemen gelişip gidip Ninja bebeği öldürelim.
Aha tabi tabi. Ben ilk Lucky Block'umu açıyorum.
Efendim?
Lucky Block'umu açıyorum ben.
Önemli olan ilk açmak değil, güzel şeyler bulmak.
Aa! Aa!
Ha, bekle bekle sen.
Adam yok olacak.
Bana ne? Bozmasaydın. <gasps> Benim de bozuldu.
Oo! Oo! Oo!
<laughs> Arkadaşlar açıkla.
Bak şimdi.
Aa, patladım. Bekle bekle.
Patlar.
İtemlerimi bulup geleceğim oraya. Bekle sen. Hop, bu ne? Aha, kılıç buldum.
Aa bir sürü aa patlama falan.
Ninja, Ninja bebek ne yapacaksın?
Aa!
Kılıcımı da buldum.
Ben de buldum kılıç.
He, o zaman kim yenerse mi?
Evet.
Bak köylü arkadaşım da var. İkimiz birlikte saldıracağız sana. Bak kö- kedi köpeğim de var. Senin var mı? Bence yok.
Yok.
Hop hop. Ya bir sürü bloğum oldu. Ben bunların hepsini ne yapayım? At bunları.
Gene.
Hop hop.
Böyle bir sürü büyük kitabım oldu ya.
Oku işte oku. Daha bebeksin. Ya sürekli bana kötü şeyler çık. Baksana şuna. Tavşan git öl lan. Hop. Beni öldürüyor ya. Arkadaşlar bakın ne yapacağız şimdi. Hop. Aa, tahtalarım gitmiş. Tahtaları attım. Bence bana bir bana bir bana bir tane crafting table verirsin bence.
Ben geldim. Dedim abi. Gel buraya. Bücür.
Arka- Arkadaşlar hep savaşmak olmaz. Birazcık da şey yapalım bari. Dostluk önemli değil mi? Ninja bebek.
Önemli. Önemli.
Değil mi?
Aa, bir şeyler oluyor. Bu ne?
Bak. Oo, ne yaptın lan? Ne yaptın buraya? Bak bak. <laughs>
Ben habire aşağı düşüyorum.
Sadece kendini patlatıyor. Versene bana bir tane. Hop.
Teşekkür ederim. Arkadaşlar hemen geri Aa, alamadım. Tamam aldım şimdi. Hop. Bir tane vurdum. Hadi görüşürüz. <laughs> Ah! Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ama daha savaş başlamadı ki. Şaka yaptım.
Bana ne?
Ciddiye aldın hemen.
Oy! Oy! Neler çıktı bana?
Neler mi çıktı bak.
Sen şimdi görürsün. Sen şimdi görürsün. Bak ne yapıyorum.
Ya sen, sen bana hiçbir şey yapamazsın.
Bak bak.
Hiçbir şey yapamazsın.
Bak bak bak.
Bakayım o ne? <gasps> Ama da ölüyorum.
<laughs>
Öldüm.
El.
Ha, bek. Hop. Arkadaşlar bakın şimdi. Hop, bunu yaptım. O ne başına neler geleceğinin farkında değil herhalde. Biraz sen kime bulaştığını biliyor musun?
Allah Allah. Yo bilmiyorum.
Benim nereli olduğumu biliyor musun sen?
Nerelisin abi sen?
Ee, arkadaşlar bilmiyor. Daha doğrusu siz de bilmiyorsunuz. Ben Adanalıyım oğlum.
Al.
Ee, sen daha bizim gibileri tanımıyorsun. Bak bana, üstümde ne var? Hiç.
Oha!
Ee, şimdi gelip seni öldüreyim mi?
Gel.
Daha değil. Benim yemeğim yok Sakar ya. Sakar diyorum ben. Benim yemeğim yok ya Ninja.
Niye yok abi olsun.
Ama yok. Ne yapayım?
Gel vereyim.
Yok hayır. Ah! Ya ben...
<laughs>
Aa, burada kaldım. İşkence çekerek öleceğim ben. Bak bana, bak bana.
Gördüm gördüm.
Ya ben bugün şanssızım ya.
Çek işkenceni. Çek işkenceni.
Şanssız. Ne yapalım?
Öl.
Öyle öyle olsun.
Öleceksin. Öleceksin. Öyle olacak tabii.
Öyle. Bak ya. Ya ben... At geldi bana, at. Ben bunu nasıl öldüreceğim?
Bana
Onu nasıl öldüreceğim ben?
e, vur. Kızın yok mu?
Uçuyor uçuyor. Uçan şeyi nasıl öldüreyim? Baksana şuna. Git ya.
Öldüm.
Git sen ya. Beni bundan kurtarabilir misin? Hop bunu.
Kurtarırız abi.
Vay be, adam gibi adam be. Düşman olsak da beni düşünüyor. Hop. Bak bakın arkadaşlar şimdi bak. Ne yapacağım, iyi izleyin. Şşş.
Buldum beni şükür. Lan!
Düştüm.
Düşmedin. Yalan söylüyorsun.
Düştüm düştüm.
Aa.
Ninja bebek nerede bakalım. <gasps> Ama ben sana vurdum mu ama?
<laughs> Gördüm ben seni.
Çocuk çocuksun diye hiçbir şey yapmadım.
Görmüyorum deme.
Bundan sonrasına karışmıyorum Ninja.
Gerçek yüzümü göstereceğim sana.
Öyle olsun. Tabii.
Görürsün. İnanmıyorsun değil mi?
İnanmıyorum.
İnandıracağım şimdi seni, bekle.
Yine T N T patladı.
Aa, bana ne geldi? Tahmin bile edemezsin.
Ne geldi abi?
Tahmin bile edemezsin. Bekle görürsün şimdi. Arkadaşlar şunları alalım. İşimize çok yarayacak. Farkında değil ama. Bak nice bek ben. Aa, yine düştüm ya. Niye düşüp duruyorum ben?
Beş.
Senin yüzünden dikkatimi dağıtıyorsun. Bakın bak.
Şimdi ben seni öldürmeye geliyorum.
Aa, boşa attım. Öldürmeye mi geleceksin beni?
Evet.
Komik. Cidden şakacısın. Gel hadi gel.
Bekle, bekle.
Hadi gel. Erkek misin?
Suyu kapatayım.
Hadi erkek sen gel.
Tabii geleceğim.
Bunlar hiçbir işe yaramıyor ya. Ama ekipmanımız iyi. Yani onu çok rahat bir şekilde öldürebileceğim. Bak.
Yo, öldüremeyeceksin.
Bakın arkadaşlar taktiğe bakın hop. Ne oldu? Kaçtın?
Gelme.
<gasps> O, o nasıl bir kılıç ya?
<laughs>
Bekle bekle sen. Madem madem oyunu böyle oynuyorsun, ben de ona göre oynayacağım.
O kadar çok takip var. Aha!
Ee, zehir mi atıyorsun? Hop git bakayım. Git. A, ne oldu ne oldu? Öldün.
Hayır. <laughs>
Ya sana avans veriyorum nice bebek.
Kapışalım.
Sana.
Bak son bir kez daha kapışalım. Kazanan kazansın ve videoyu alalım.
Tamam hadi.
Var mısın?
Hadi. Kazanan alır tamam mı?
Şimdi.
Bekle hayır.
Şimdi.
Bir saniye dur. Tamam hadi. Gel bakalım.
Bekle. Bekle. Bekle.
Bir saniye bir saniye. Arkadaşlar hemen kimin kazanacağını yoruma yazın bakalım.
Yazsınlar. Ben kazanacağım. Ben kazanacağım. Her daim ben kazanacağım.
Ya. Hop. Ne oldu? Ne oldu? Ezik. Arkadaşlar.
Ama bir şey unuttun.
Aa ben de düştüm. Ne, ne unuttun?
Bir şey unuttun.
Ne unuttun?
Ölmedim. Öl ölmedim.
Öldün.
Bende jetpack var. Bende jetpack var.
Hayır o sayılmaz. Sayılmaz ki.
Jetpack çıktı bana. Bana ne?
Tamam hadi gel gel bir daha gel. Bir daha gel. Arkadaşlar
Dur, jetpack'in yakıtı yetmiyor. Dur dur.
<laughs> Arkadaşlar yenilen pehlivan güreşe doymazmış.
Aa!
Hadi gel bir daha gel. Hadi bu sefer ben geliyorum.
Gel gel. Dur gelme gelme dur şimdi değil.
Ee, ne oldu?
Başla.
Korktun değil mi?
Tamam gel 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 gel.
Yine de öldün. Hadi bay bay. Arkadaşlar ben kazandım. Her zamanki gibi.
Sen mi kazandın?
Ben kazandım. Kim kazandı?
Hadi gel videoyu sen kapat. Bak. Arkadaşlar videoyu bile kapatmıyor. O kadar doyumsuz ki. Yediremedi kendine. Gel hadi videoyu kapatalım. Ninja.
Gel.
Be ama açma açma.
<laughs>
<laughs> Nasıl da eğleniyor. Gel. Hadi sen kapat bakayım.
Gel. Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Görüşmek üzere ve like atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Hem de bir kere de mutlu etmiş olursunuz. Görüşmek üzere ve bay bay.
Ninja Bebeğin kanalını açıklamadan gidersiniz. Bye.